Gerçek Türkler var. Çok karşıyız. Olacak iş değil. Hipnoz oldum. Hipnoz oldum. Sana aşık oldum. <laughs> Bunun için hipnoza da gerek yok ama.
Gözlerini kapat ve başka bir dünyaya gittiğini hayal et.
Gürcistan'dayım.
İnanılmaz. Bak gerçek oldu, gördün mü?
Bu ne? Ya senin götünü yesinler ya. Götünü
Merhaba, şimdi var ya hep bizde gelecek. Buranın köpekleri böyle.
Zaten her zaman.
E.
E S S I L O Esin Love Hilal.
Çok tarzı falan çok hoşuma gidiyordu.
Ay Allah.
Düşüyordum.
Dikkat
Nereye? Alışveriş.
Alışveriş yapacağız.
Yeah. Meraktayım. Gerçekten.
Ben de. Bakalım bir şeyler bulabilecek miyiz?
Gözlük
Main bitch. Main bitch.
Somonlu ve labneli omlet yiyebilirim.
Aa.
Bir de portakal ve greyfurt suyu alacağım.
Ben lens takamam biliyor musun? Niye? Gözüme yani mesela göz tansiyonunu ölçen bir şey var ya, alet. Gözünü püf diye üflüyor bir anda. Onun yapılması için benim 3-4 kere falan bana yapılıyor ve ben her seferinde gözümü kapattığım için ölçüm yapılamıyor.